Ben Almanya'dan Pertev Kökdemir dediğim gibi araştırdım.
Daha doğrusu Aydın Bey biraz kıskandık da galiba.
Meral Hanım'ı ikna etmemiz çok kolay oldu tedaviye.
Yani açıkçası biraz da imrendim gördüklerimden.
Hepinizi toplayıp bir araya böyle keşke kucaklayabilsem, o kadar sevdim dedim.
Hem tatilinizi yapıyorsunuz, hem dişleriniz yapılıyor, gülerek gidiyorsunuz.
Mümkün olmayanı mümkün yapıyorlar.
Merhaba, ben diş hekimi Pertev Kökdemir. Bugünkü programımızda sizi iki hastamızla tanıştıracağım. Karı kocalar Meral Hanım ve Aydın Bey. Meral Hanım'ı ikna etmemiz çok kolay oldu tedaviye. Nasıl mı ikna ettik? Gelin kendisinden dinleyelim, anlatsın.
Ben Aydın, Almanya'dan Heidelberg'den geliyorum.
Evet, ben de Meral Hanım, Aydın Bey'in eşi oluyorum. Ve ilk etapta eşimin dişleri için gelmiştik.
Benim şahsen diş eti çekilmelerim vardı, dişlerim yoktu. Alt tarafta olsun, üst tarafta olsun. Yemede böyle bir topluma çıktığın zaman yani görünümde olsun sıkıntılar oluyordu. Böyle yapılınca çok güzel oldu tabii. Şimdi bir özgüven geldi.
Her şeyden çok memnun kaldık. Ondan sonra benim de dişlerime baktı Pertev Bey'in ekibi. Çok güzel yaklaştılar. Çok memnunuz Pertev Hocam ve ekibinden. İyi ki gelmişiz diyoruz. Eşimin dişleri çok güzel oldu. Benimkiler de bugün bitti. Çok güzel oldu.
Ben Almanya'dan Pertev Kökdemir dediğim gibi araştırdım ve ilk Avrupa'da sağlık turizmini başlatan bilgisine ulaştım. Biraz takip ettim, baktım. Ondan sonra videoları Instagram'dan olsun, sosyal medyadan takip edince yapılan işleri gördüm. Yani açıkçası biraz da imrendim gördüklerimden. İnsan ister istemez diyorsun ya ben de böyle dişlere sahip olsam.
Ben eşimi destek amaçlı geldiğim için onu takip ettim, yanında bulundum. Bize verilen değeri gördüm, işte ilgiyi gördüm. Yani baştan sona gerçekten herkes çok ilgili. Onun aşamalarını gördükçe bana da bir cesaret geldi. Hani ben de güzel dişlere kavuşmak istedim. Daha doğrusu Aydın Bey biraz kıskandık da galiba. Benim de güzel dişlerim olsun istedim ve sonuca da ulaştık. Yani çok şükür.
Havaalanından karşılanmak, transferimiz, otelimizin ayarlanması, ertesi gün işlemleri başlamadan evvel hocalarımızla görüşmemiz. Yani bütün herkes çok samimi, çok böyle içten davrandılar. Bir nevi Swissmed ailesine biz de dahil olduk yani kabul ettiler sağ olsunlar. Çok güzeldi her şey.
Kendimize özel hissettirdi yani. E, hatta dün dedim hanımefendiye girişte, hepinizi toplayıp bir araya böyle keşke kucaklayabilsem, o kadar sevdim dedim. Bir de çok hoşuma giden bir cümleleri var. Mesela biz Almanya'da bekleme odasında alındığımızda işte sizi buyurun buraya falan böyle şey yapıyorlar. Burada daha sevimli, sizi, sizi bekleteceğiz biraz diyorlar.
Bir dinlendirelim, evet.
Diyorlar yani, o çok hoşumuza gitti. Gerçekten de geldiğimiz zaman dinleniyoruz, kahvemizi içip öyle işlemlere başlıyoruz.
Hem tatilinizi yapıyorsunuz, hem dişleriniz yapılıyor, gülerek gidiyorsunuz.
Evet.
Yani çok çok güzel bir duygu.
Hepsi bir sanatkar demek istiyorum burada. Mümkün olmayanı mümkün yapıyorlar. Bir aile gibi hissettik zaten biz artık yani.
<laughs> Aynen.
Hani hiç böyle doktora geliyor gibi hissetmedik kendimizi. Severek geldik. Herkes çıksın gelsin korkmasın. Bizim de korkularımız vardı fakat bütün korkularımızı onların samimiyetiyle yendik ve şu an çok güzel bir sonuca ulaştık. Eşimle beraber karşılıklı gülüşeceğiz yani.
Herkese, bütün arkadaşlara, bütün vatandaşlarımıza diyeyim, yurt dışında, yurt içinde de olsun tavsiyemizdir.
Yani hiç korkmadan gelin, emin ellerdesiniz. Mutlu olarak döneceksiniz. Biz öyle yaptık ve çok mutluyuz ve mutlu geri döneceğiz.
Evet. İyi günler.
Bay bay, iyi günler.
Meral Hanım'ı çok kolay ikna ettik çünkü eşinin tedavisini gördü, nasıl geçtiğini gördü ve bizim hastalara yaklaşımımızı gördü. Eğer sizler de diş problemi yaşıyorsanız, diş hekiminden korkuyorsanız veya tedavinizi hep erteliyorsanız bize bir panoramik röntgeninizi veya fotoğrafınızı göndererek tedavinizle ilgili öncelikle bir plan çıkartmamızı sağlayabilirsiniz. Ardından bu plan üzerine konuşuruz. Size uygun şekilde bir seyahat planı da hazırlayarak burada sizin tedavinizi tamamlarız. Eğer sizlerin de diş tedavileriyle ilgili, implantlarla ilgili, zirkonyumlarla ilgili soruları varsa bize aşağıda gördüğünüz WhatsApp ve Instagram adreslerinden de ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.